Ankara Bağlum'da Fatma Bacı Camii 2023 yılında yapılmış yeni bir camimiz. Bu paylaşımlara destek verirseniz, abone olup abone olursanız memnun oluruz. Belki sayısının artmasına da vesile olur ziyaretlerimizin. Böyle mermer gibi taştan yapılmış dayanıklı bir mimari eser aynı zamanda. Ama hepsinden önemlisi Allah Teala'nın evim dediği bir yer. Onlardan bir şube.